Herkese selamlar. Çok güzel bir trigonometri sorusu var. Su gibi bir soru. Ee, üç dört beş yayınlarından aldık. üç dört beşin Ö S Y M tadında soruları vardır ya, son testleri her konunun. Ee, şiddetle tavsiye ederim e, konu tekrarları için. Şöyle bir soru. A B C eşkenar üçgen, D E dik A B, C A D açısının ölçüsü x derece, D C uzunluğu iki kök üç ise A E'nin x cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? A E'nin x cinsinden değeri. Şıklara baktık. Hep sinüslü ifadeler. Şimdi şöyle yapalım. Bu üçgen sorularında, trigonometride, eşkenar üçgen sorularında e, hep dik üçgenler oluşturarak dik üçgenler üzerinden gidelim. Şimdi bir yerden tutturduk mu bunu, su gibi A E uzunluğuna ulaşacağız. Şimdi x açısı A D C biçimsiz bir üçgen. D'den şuraya bir dik çizsin. Çizdim. A B C eşkenar üçgen. Dolayısıyla şuralar altmışar derece. altmış derece. Burası x, burası ne olur? altmış eksi x. Verilenleri yazalım. D C iki kök üç, iki karekök üç D C uzunluğu. Şuraları bulabilirim. Burası otuz altmış doksan üçgeni. Şurası otuz derece. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı kök üç. altmışın karşısı otuzun karşısındakinin kök üç katı üç. Şimdi bakın yavaş yavaş A E'ye ulaşacağım. Burası altmış eksi x dedik. altmış eksi x. Burası doksan. Burası kaç olur? İkisinin toplamı doksan olacak. otuz artı x olmaz mı? otuz artı x. Şu uzunluğu sinüs cinsinden bulsam A E uzunluğunu da sinüs cinsinden bulabilirim. Bu uzunluk sinüs cinsinden nedir? Örneğin bu A D uzunluğuna A desem, kalemlerde yazmıyor artık. A D uzunluğuna A desek, bu A neye eşittir? Ee, veya şöyle diyeyim. Sinüs x neye eşittir? Sinüs x karşı dik kenarın hipotenüs oranı üç bölü A. Buradan A neye eşit olur? üç bölü sinüs x. A üç bölü sinüs x. Burası üç bölü sinüs x. Bu uzunluk. Şimdi A E uzunluğuna bakalım. A E uzunluğuna da B desem, B'yi nasıl bulacağız? Yine şu açıyı baz alsak, karşı dik kenarın hipotenüsü oranı sinüs. Yani sinüs otuz artı x eşittir B bölü üç sinüs x. B bölü üç bölü sinüs x. üç sinüs x diyorum.
Bana B, B uzunluğu lazım. B uzunluğu, bunda bunu çarparsak ne olur? üç çarpı sinüs otuz artı x bölü sinüs x olmaz mı? A E uzunluğunu bulmuş oldum. üç çarpı sinüs otuz artı x bölü sinüs x. Hangisi? Edremit. Evet, su gibi akan bir soruydu. Öğretici bir soruydu. Umarım faydası olmuştur. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.